Merhaba arkadaşlar. Bugün 2025 yılı itibariyle Türkiye'de en iyi yatırımları ve yatırım araçlarını derinlemesine inceleyeceğiz. Hem yeni yatırım yapmaya başlayanlar için hem de deneyimli yatırımcılar için paha biçilmez bilgiler sunacağımız bu videoda Türkiye'deki en popüler yatırım araçlarını ele alacak ve hangi araçların size daha fazla kazanç sağlayabileceğini tartışacağız. Yatırım dünyasında çok fazla seçenek var. Peki hangi yatırım aracına yönelmek daha kazançlı olur? Hangi stratejiler sizi başarılı kılabilir? Hepsine tek tek bakacağız. Eğer siz de 2025'te yatırımlarınızla kazanç sağlamayı hedefliyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım, çünkü bu video size gerçekten faydalı bilgiler sunacak. Bölüm 1: Döviz yatırımları, dolar, euro veya ne seçmeli? Türkiye'de döviz yatırımları özellikle son yıllarda yatırımcıların en çok tercih ettiği araçlardan birisi haline geldi. Peki döviz yatırımlarını hala cazip kılan nedir? Ve 2025 yılında dövizle yatırım yapmanın avantajları, dezavantajları neler? Öncelikle döviz yatırımları Türkiye'deki ekonomik dalgalanmalara karşı bir nevi korunma aracı olarak görülüyor. Ancak döviz piyasasında dalgalanma oldukça hızlı ve tahmin edilmesi zor olabiliyor. Dolar, euro ya da Türk lirası karşısında hangi döviz önümüzdeki dönemde daha fazla kazandırabilir? Doların Türk lirası karşısındaki güçlü durumu özellikle enflasyonist ortamda yatırımcılar için cazip. Ama Euro'nun uluslararası piyasalarda yaşanan gelişmelerle nasıl bir yol izleyeceğini kimse tam olarak kestiremiyor. Bu noktada döviz alırken döviz piyasalarının geleceğiyle ilgili sağlam analizler yapmak çok önemli. Hangi döviz hangi dönemde daha fazla kazandırır, bunu anlamak için doğru bilgi ve stratejiye sahip olmalısınız. Bölüm 2: Borsa yatırımları, hisse senetlerinden endeks yatırımına. Şimdi biraz da borsa yatırımından bahsedelim. Hisse senetleri Türkiye'de yıllardır yatırımcılar için popüler bir araç oldu. Ancak borsada para kazanmak zannedildiği kadar kolay değil. Hangi hisse senetleri kazandırır? Endeks yatırımının avantajları neler? Borsa, İstanbul'daki şirketlerin hisse senetlerine yatırım yaparak ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ama borsa yatırımı yaparken doğru analizler yapmanız, hangi sektörlerin büyüme potansiyeli taşıdığını anlamanız çok önemli. Örneğin teknoloji, sağlık, enerji gibi sektörlerdeki şirketler genellikle uzun vadede yatırımcısını memnun edebilecek potansiyele sahip olabilir. Bir diğer önemli strateji ise endeks yatırımına yönelmek. Endeks, tek bir yatırım aracı gibi hareket eder ve bir grup hisse senedinin ortalama performansını yansıtır. Borsa yatırımında riskinizi azaltmak için endeks fonlarına yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Peki 2025'te hangi endeksler daha iyi performans gösteriyor? Hangileri daha fazla kazandırıyor? Borsa, İstanbul'da işlem gören şirketlerin hisseleri arasında yüksek risk taşıyanlar olduğu gibi düşük riskli, güvenli liman olabilecek hisseler de mevcut.
Her yatırımcının kendi risk seviyesine göre bir yatırım stratejisi oluşturması gerekir. Hangi şirketlerin hisse senetleri 2025 yılında değer kazanacak? Hem riskli hem de daha güvenli yatırım seçenekleri arasında nasıl bir denge kurabilirsiniz? Bu soruların yanıtları için videomuzun devamında daha ayrıntılı analizler yapacağız. Bölüm 3: Gayrimenkul yatırımları, İstanbul'dan Anadolu'ya nerede yatırım yapmalı? Gayrimenkul yatırımları Türkiye'de yıllardır değer kazanan bir diğer popüler araçtır. Ancak her yıl değişen ekonomik koşullar, özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerdeki fiyat dalgalanmaları gayrimenkul yatırımını biraz daha karmaşık hale getirebiliyor. Peki, 2025 yılında gayrimenkule yatırım yapmak hala mantıklı mı? İstanbul'daki bazı semtler değer kazanmaya devam ederken Anadolu'daki bazı bölgelerde de ciddi fırsatlar ortaya çıkıyor. Yüksek kiralar ve gayrimenkul fiyatlarındaki artış yatırımcılara oldukça cazip geliyor. Ancak gayrimenkul yatırımı yapmak genellikle büyük bir sermaye gerektiriyor. Peki, bu yatırımı yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Lokasyon, değer artışı, kiralama potansiyeli gibi faktörler yatırımınızı etkileyen en önemli unsurlar arasında yer alıyor. İstanbul'un merkezi yerlerinden yükselen değeriyle dikkat çeken bazı Anadolu şehirlerine kadar geniş bir yelpazede fırsatlar bulunuyor. Fakat unutmayın, gayrimenkul alırken sadece bugünü değil, uzun vadeyi de düşünmelisiniz. Hangi şehirler, hangi semtler 2025'te değer kazanacak? Gayrimenkulün gelir getirici potansiyelini nasıl değerlendirebilirsiniz? Yatırımcılar en iyi fırsatları bulabilmek için ne tür analizler yapmalı? Bölüm 4. Altın yatırımları, klasik güvenli liman mı yoksa yükselen yeni yatırım aracı mı? Altın, yüzyıllardır güvenli liman olarak bilinir ve Türkiye'deki yatırımcıların gözdesidir. Ancak 2025'te altının değeri ne olacak? Bu soruyu yanıtlarken altın fiyatlarının son yıllarda nasıl bir seyir izlediğini göz önünde bulundurmalıyız. Altının ekonomik belirsizlik dönemlerinde değer kazanma eğiliminde olduğunu biliyoruz ama altının bugünkü durumu nasıl? Altın yatırımı yaparken sadece fiziksel altın almak değil, aynı zamanda altın fonlarına ve altın sertifikalarına da yatırım yapabilirsiniz. Yatırımcılar altın gibi değerli metallere olan talebin artacağı bir dönemde nasıl hareket etmeliler? Hangi altın yatırım araçları size en fazla kazancı sağlayabilir? Bölüm 5. Kripto paralar, geleceğin yatırım aracı mı yoksa riskli bir macera mı? Ve gelelim son yıllarda büyük ilgi gören fakat aynı zamanda büyük riskler taşıyan bir diğer yatırım aracına, kripto paralar. 2025 yılında kripto paralara yatırım yapmak hala cazip bir seçenek mi? Kripto para dünyasında yer almak yüksek kazançlar getirebileceği gibi büyük kayıplara da yol açabiliyor. Bitcoin, Ethereum, altcoin'ler. Peki kripto paralara nasıl yatırım yapmalı? Yatırımcılar için doğru strateji nedir? Kripto paralara yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli faktörlerden birisi volatilite.
Bu alanda ne kadar bilgi sahibi olursanız yatırımlarınızı o kadar güvenli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Ancak unutmayın, her kripto para aynı riski taşımıyor ve her kripto para birimi farklı bir yatırım stratejisi gerektiriyor. Bölüm 6. Yatırım fonları ve BES, yavaş ama sağlam bir yatırım stratejisi ve son olarak belki de en az bilinen ama uzun vadede ciddi kazançlar sağlayabilecek yatırım araçları, bireysel emeklilik sistemi, BES ve yatırım fonları. BES düzenli katkılarla birikim yapmanıza olanak tanırken, yatırım fonları da farklı risk seviyelerine sahip bir portföy oluşturmanıza imkan tanır. Yatırım fonları, farklı sektörlerdeki varlıklara yatırım yaparak riskinizi dağıtmanızı sağlar. Ancak doğru fonu seçmek, fonun geçmiş performansı ve gelecekteki beklentileri hakkında bilgi sahibi olmak çok önemlidir. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki en iyi yatırım araçları ve stratejileri hakkında konuşacak çok şey vardı ve umarım size 2025'te doğru yatırımı yapmanız konusunda yardımcı olabilmişizdir. Unutmayın, her yatırım aracının kendine özgü avantajları ve riskleri vardır. Önemli olan yatırım yapmadan önce detaylı araştırma yapmak ve kendi finansal hedeflerinize en uygun stratejiyi belirlemektir. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yatırım dünyasında sizi daha fazla bilgiyle buluşturmak için burada olacağız. Yorumlar kısmında hangi yatırım aracını tercih ettiğinizi ve bu konuda düşündüklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim. Yeni Sen Akademisi.